M A C D, hareketli ortalama anlamına gelir. Yakınsama, sapma, Grill Apple, M A C'in mekanizmalarına dalmadan önce bir varlığın momentumunu belirlemek için hareketli ortalamaları kullanan bir uzun olarak bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında geliştirdi. Sadece önceden tanımlanmış bir süre boyunca önceki verilerin ortalama değerini temsil eden ve iki farklı türe bölünebilen bir çizgi, S M A olarak da bilinen basit hareketli ortalamalar ve E M A olarak bilinen üstel hareketli ortalamalar. S M A önceki tüm verilere eşit ağırlık atar. Bir E M A en son veri değerine daha fazla önem verir. M A C göstergesi. Ana M A C hattını oluşturmak için iki üstel hareketli ortalama çıkarılarak hesaplanır. Bu satır daha sonra M A C'e ek olarak sinyal hattı adlandırılan başka bir E M A'yı hesaplamak için kullanılır ve sinyal çizgileri M A C grafiğini ayrıca aralarındaki farklara dayalı olarak oluşturulan bir histograma sahiptir. Bu iki çizgi M A C göstergesi merkez çizgisinin üstünde ve altında hareket eden üç elemandan oluşur. M A C çizgisi, sinyal çizgisi ve histogram M A C çizgisi. İki üstel hareketli ortalama arasındaki boşluğu ölçek yukarı veya aşağı momentumu belirlemede yardımcı olur. Sinyal çizgisi genellikle bir M A C çizgisinin dokuz periyotlu E M A'sı, günlük grafiklerde dokuz günlük bir E M A'dır ve saatlik grafiklerde dokuz saatlik bir E M A'dır. Benzerleri M A C histogramı, diğer iki satır arasındaki farklara dayalı olarak hesaplanan ancak bir grafik eklemek yerine hesaplanan bir grafiği temsil eder. Üçüncü hareketli çizgi histogram. Ardından da anlaşılacağı gibi okumayı ve yorumlamayı görsel olarak kolaylaştıran bir çubuk grafikten yapılmıştır. Hareketli ortalama, yakınsama, sapma göstergesi hareketli ortalamalar arasındaki ilişkileri izler ve iki çizgi arasındaki korelasyon yakınsak veya ıraksak olarak tanımlanabilir. Çizgiler birbirine doğru çekildiğinde yakınsak ve birbirinden uzaklaştırıldığında ıraksak. M A C göstergesinin ilgili sinyalleri. M A C çizgisi orta çizginin üstünden veya altından geçtiğinde veya sinyal hattının üstünden veya altından geçtiğinde meydana gelen çaprazlama ile ilgilidir. Özellikle kripto para birimleri gibi değişken varlıklarla ilgili olarak yanlış ve aldatıcı sinyaller, bu nedenle tek başına M A C göstergesine güvenilmemelidir.
Tüccarlar M A C D göstergesini piyasa işlemlerini ve momentumunu belirlemek için yararlı bir araç olarak görürler. Ancak her zaman doğru değildir ve yanlış ve yanıltıcı sağlayabilir. Özellikle zayıf trend veya yatay fiyat hareketi sırasında sonuç olarak birçok tüccar riskleri azaltmak için M A C D'yi diğer göstergelerle birlikte kullanır. Teknik analizleri hakkında göstergeleri ve daha fazlası için bilgi edinmek, PAXON Akademisi'ndeki diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.